Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Erdi Özdoğa ve İspanya'da Mobil Dünya Kongresi'nde yeni nesil teknolojileri, mobil cihazları ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Şu anda Alcatel'in standındayım. Alt markası diyebileceğimiz C S O T isimli teknoloji markası panel üretiminde oldukça yetenekli ki bakın bu jenerasyonda bu yıl en önemli konulardan birisi katlanabilir ekranlar ve burada birbirinden farklı konseptler sergileniyor. Biz Galaxy Fold, Royal'in FlexPai ve Huawei tarafından Mate X'i görmüştük ama detayını görmekte olduğumuz ekran Flexible AMOLED serisi bir ekran, yedi nokta iki inç büyüklüğünde ve iki bin kırk sekize bin beş yüz otuz altı piksellik çözünürlük desteği sunuyor arkadaşlar ki üç yüz elli nit parlaklığı var. Kontrast oranına bakıldığı zaman yüz bine bir gibi yüksek bir kontrasttan bahsediyor. Açıkçası hazır kurulan mekanizmayla katlanabilir ekran konseptini görebiliyoruz ki şu an sadece panelin kendisini görüyoruz. Birazdan size bu panellerin kullanıldığı telefonları da göstereceğim ama demo anlamında gerçekten son derece etkileyici. Bu tarafa geçelim isterseniz. Burada yine aynı ekranı görüyoruz. yedi nokta iki inç büyüklüğündeki esnek AMOLED ekran. Tabii ki katlanabilir ekranlar telefon dünyasının tek geleceği, tek seçeneği değil. Bakın burada çerçevesiz ekranlarla ilgili bir takım çalışmalar yapılıyor. Kameranın ekrana gömülü olduğu bir takım konseptler de var. Çerçevelerin oldukça minimize edildiği tam ekran bir panel tipine bakıyoruz arkadaşlar ki L T P S L C D tipi bir panel bu. bin seksen iki bin iki yüz seksenlik bir çözünürlüğü var. beş yüz nit parlaklık sunuyor ve kalınlığına bakıldığı zaman arkadaşlar oldukça ince olduğunu söyleyebilirim. Bu panellerin kullanıldığı Alcatel marka telefonları da yılın ikinci yarısından itibaren görebileceğiz. Tam ekran deneyimi sunabilen, kameranın ekrana gömülü olduğu bir başka panel tipi var. altı nokta yirmi altı inç boyutunda bir panel bu. Yine L T P S L C D bin seksen iki bin iki yüz seksen piksellik çözünürlük var. Parlaklığı beş yüz nit ve kontrast oranı da bin beş yüze bir arkadaşlar. Kalınlığı sadece bir nokta iki milimetre olan bir panel bu ve bakıldığı zaman yine kamera deliği anlamında oldukça yeterli bir çapa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yine burada başka bir konseptimiz var. Son dönemin en popüler tasarım akımlarından birisi su damlası formunda çentiğe sahip olan telefonlar ki şu an Alcatel marka telefonlarda kullanılmasını beklediğimiz benzer bir panele bakıyoruz arkadaşlar. Yine altı nokta yirmi altı inç boyutunda. Aslında temel özellikler tasarım haricinde diğer panellerle benzeşiyor ve tabii ki C S O T firması bu panelleri ağırlıklı olarak Alcatel markası için geliştiriyor ama sonucunda T C L firması Alcatel dışında aynı zamanda BlackBerry marka telefonların üretim hakkına da sahip olduğu için panelleri BlackBerry tarafında da görebilir miyiz? İnsan merak etmiyor değil. Burada yine bazı başka panel tipleri var. Yine enerji tasarrufunun ön plana çıktığı dinamik frame rate özelliğine sahip olan, yani tazeleme hızının dinamik olarak kontrol edilebildiği bazı paneller görüyoruz. Yine alışılagelmiş iPhone ondan alışık olduğumuz çentik tasarımını destekleyen paneller bunlar. Yine beş yüz nit parlaklık sunuyor ve tazeleme hızı şu anda otuz hertz olarak görünüyor ki firmanın iddiasına göre yüzde otuza varan oranda enerji tasarrufu yapabilen panellere bakıyoruz. Burada yine yedi nokta iki inç boyutundaki esnek AMOLED ekranın yatay modda bir demosu gerçekleştiriliyor. Açıkçası Katlanabilen ekranlar göze son derece hoş geliyorlar. İsterseniz şimdi bitmiş ürünlere bakalım. Evet, az önce panelleri gördük ama panellerle yetinmeyen T C L, T C L artık nasıl telaffuz ediyorsanız burada bitmiş bir ürünün prototipini de sergiliyor. Şu anda yedi nokta iki inç boyutunda iki K çözünürlüğe sahip olan esnek AMOLED panelin kullanıldığı bir telefon demosu görüyoruz. Açıkçası esnek katlanabilen ekranlar bence biraz daha küçük ekran boyutunda daha kullanışlı olabilir. Yani ekran boyutunu büyütmek yerine alışılagelmiş, belki tek elle kullanıma yetecek bir büyüklükteki ekranı yeri geldiği zaman katlayıp cebimize koyabilmek sanki pratik hayatımızda daha fazla katkı sağlayabilir kullanım kolaylığı anlamında. Ki burada gösterilen demoda son derece heyecan verici. Bu arada merak edenler için şunu da söyleyeyim. Burada gösterilen prototip telefon ekran kas oranında yüzde doksanlar seviyesinde. Kesin olan şu, katlanabilen ekranlar hayatımıza çok hızlı bir şekilde girecek. Örneğin Galaxy Fold'u göreceğiz Nisan ayında. Belki hemen sonrasında Huawei Mate X gelecek ve görülebildiği üzere Alcatel'in ana markası olan T C L'de teknolojim hazır, konseptim hazır, ben de geri kalmayacağım ve hızlı bir şekilde katlanabilen telefonlarımı piyasaya süreceğim diyor. Yani iki bin on dokuzun ikinci yarısında ve muhtemelen ağırlıklı olarak iki bin yirmide biz pek çok markadan bolca katlanabilen telefon örneği modeli göreceğiz gibi. Bakalım piyasaya çıktıkça kullanıcıların, sizlerin, bizlerin nasıl tepki vereceğini hep beraber daha kolay anlayabileceğiz zaten. Katlanabilen ekranlar hızlı bir şekilde geliyor. Takipte kalın, yeni videolarla ekranınıza gelmeye devam edeceğiz.